Merhaba arkadaşlar, bugün Clash Royale oynuyoruz. Evet arkadaşlar, önceden birazcık oynamıştım da neyse devam edelim. Destemizi ilk olarak göstereyim. Destemiz bu: şövalye var, goblinler var, mızraklı goblinler, oklar, alev topu, dev, bombacı, mini pekka. Sadece ordumuzda bunlar var. Daha hiç gelişmedim. Gördüğünüz gibi 428 kupayım. Yani birazcık oynadım o yüzden. Yoksa ben de o kadar değil. Yani sıfırdan başladım lazımdı da. Şuradan goblin atarsa. Ama ben neden önden attım? Önden atılmaz ki. Neyse, bir de öyle bir hata yapmayayım. Abi Valkür atılır mı? İlla ki şuraya alev topu bana. Arkadaşlar nasıl olacak? Şu an kaleyi ne edecekler? Aha, kale gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar evet, az önce kardeşim geldi, çok kötü oldu. Aha. Kardeşim yüzünden oyun battı. Arkadaşlar az önce üzgünüm. Aha, bir tane kale aldım ama olmadı bir tane. Alev topunu bir şey atarsa oynayacağım olur. Tabii. Gerek kalmadı ben neden? Goblinleri direkt öne atalım. Ne yapabiliriz acaba? Birazcık iksirlerimiz olsun. Bence alev topunu çok güzel kullandı. Devi şöyle önden atarsa güzel olabilir. Aha. Ya dev ölecek ya. Ha, dev var.
Bir tane önden çakarsak aha pek kazandık. Evet arkadaşlar, kazandık. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzu kazandık. 350 altın kazandık. Sizce hangisini seçeyim? Valkür daha iyi bence. Bir bakalım. Valkür'ü geliştirelim. Neyse başlayalım. Aa, bende varmış ya. He, o geliştirmeymiş. Kullanalım. Goblinleri yükselteyim birazcık. Oklar zaten en kısa zamanda çıkartmayı düşünüyorum. Çünkü hasarı çok çok az. 189 hasar ne ya? Dördüncü seviye atladım. Benim üstüm mü ıslak? Yok. Sandığımızı alalım. Bombacı. İskeletler. İskeletler çok kullanışsız, o yüzden. 2-3 tane iskelet attığı için yani çok kullanışsız olduğunu düşünüyorum. Yani bana göre, size göre değil. Çak, çak. Mezar taşı. Devi arkadan atalım. Şu minyonlar çok sinir oluyor. Aha, devin ağzına çakacaklar yalnız.
Mezar taşı koyalım. Kazandık arkadaşlar. Çok basit oldu. 3 yıldız. Boş ver. Keşke şu barbarlar bende olsa. Şu iskelet ordusu çok işe yarıyor arkadaşlar. Ama Valkyrie atırırsa hiçbir işe yaramıyor. Neyse başlayalım. Arkadaşlar bu arada bir duyurum var. Şehit Polis Sedat Kaya Okulu'nda olanlar yorum atsın lütfen. Sayımızı bilelim. Aha. Bir tane kule midir kale midir? Aldık işte. Şuraya mezar taşı. Bu arada mezar taşlarında birlik olunca, hani düşman birliği olunca daha çok iskelet gönderiyor. Bunu yeni öğreniyorum. Bu arada bu her videomuz 10 dakika olacak arkadaşlar, haber vereyim. Böyle uzun bir video olmaz. Yani canınız sıkılmaz. Devi önden atacağım. Atamam. Ama böyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar bu arada mini Pekka çok işe yarıyor. Yani Pekka da çok şey istiyor. İksirdir. Adını unuttum. Adı neydi ya? Aha, battık. Yani tam da battık sayılmayız. Evet arkadaşlar, yine kazandık. Çünkü kalelerini alamayacağımıza göre maç bitti. Miracı böyle bakınalım. Neler var neler yok diye. Arena 6'da Pekka veriyormuş. Güzel. Arkadaşlar bu arada Arena 6'da iskelet ordusu veriyor ya. Şurada da gördüğünüz gibi. Ben onu önceden tabletimde çıkartmıştım. Yani burada da çok fazla büyük kazan alıyoruz. Oo, güzelmiş bu. Bu yaramaz gerçekten fazla bir işe yaramıyor. Yani gördüğüme göre. Sadece iskeletleri öldürmekte bir işe yarıyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hep kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kendinize bakmayı unutmayın. Bu arada tekrar söyleyeyim. Şehit Polis Vedat Kaya İlkokul Ortaokulu'nda olanlar yorum yapsın. Haydi bay bay.